Peki geçmişteki ve şimdiki Kürt hareketleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Kürt milliyetçiliği hareketleri hakkında veya Kürt'ün mazlumiyetini ön plana getirip vesaire hareketler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kardeş bak, şimdi bak kardeş, ırk Allah'ın bir ayetidir. Irkçılık bir hastalıktır. Türkiye'de tek Kürt sorunu yok. 100 bin tane, 200 bin tane Kürt öldürmüşse, objektif konuşayım. Orta Doğu'da milyonlardan fazla Arap çocuk bebek de öldürüldü. Gerek PKK, PYD tarafından, gerek Esad tarafından, gerek diğer ırklar, milletler tarafından birbirlerini öldürdüler. Tek Kürt sorunu yok. Türklerin de bir sorunu var. Arapların da var. Şimdi Türkiye'de Arap da yaşıyor, Kürt de yaşıyor, Türk de yaşıyor. Şimdi Diyarbakır'da Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali'nin soyundan gelenler Arap'tır. Biz herkese Kürt de diyemeyiz, herkese Türk, Arap da, Türkmen de diyemeyiz. Değil mi? Şu an soylar çok karışmış. Kürt Kürt'e zulmediyor, Türk Türk'e zulmediyor, Arap Arap'a zulmediyor, Acem Acem'e zulmediyor. Değil mi? Adem'in büyük kardeşi, büyük oğlu küçük oğluna, kardeşine zulmetti. Değil mi? Bugün ümmetçi düşünmek, vahdet en güzelidir. Kürtler zulüm görüyor, Türkler, Araplar da zulüm görüyor. Afrika'daki insanlar bizden daha çok zulüm görüyor. Orta Doğu'da 10-15 milyon tane masum Arap öldürüldü. Değil mi? Onlar da insan değil miydi? Bütünsellik bakacağız. Yani Kürtlerin sorunu var, Türklerin, Arapların, Acemlerin de sorunu var kardeş. Şimdi bir örnek vereyim kardeş. Hazreti Ömer, Hazreti Anhu, bu toprakları fethederken bu topraklara Arabistan dediler mi kardeş? Ekseriyeti Arap'tı, istisna hariç. Bak ekseriyet Arap'tı. 639'da değil mi? Ekseriyet, istisna hariç. Hazreti Ömer bu topraklara Arabistan dedi mi? Ahmet. Ahmet Aramice, Arapça, Süryanice ve Ermenice'de geliş bizim varmak demek. Ahmetse Ahmet kalsın. Sen diyemezsin bu topraklar Kürtlerindir. Şimdi öyle olmaz. Ümmetin malıdır kardeş. Ya şimdi bu da ben devletçi değilim ama devlet sana toprağını niye versin kardeş? Zaza diyecek bize olsun Zazakistan. O diyecek Kürdistan, o diyecek Türkistan, o diyecek Arabistan. Değil mi? Biz bu dünya ne Kürdistan, ne Türkistan, ne Acabistan, ne Arabistan, ne Zazakistan için geldik. Çünkü objektif konuşursak ırklar, renkler, diller Allah'ın ayetidir. Biz ümmetçi davranacağız. Bütün dünya Kürt olsa, Türk olsa, Arap olsa, Acem olsa ne faydası olacak? Bana bir anlatır mısın? Ben nasıl anlayayım? Şimdi ben Arap olarak dünyaya Arap olmam benim isteğim değildi. İyi kötülük benim isteğimdir. Cinsiyetim anneme babama Allah karar verdi değil mi? Rengime Allah karar verdi. Bize kötülük ve iyilik yapmak bizim irademizle, çabamızladır. Biz olaylara bu şekilde bakacağız.
O yüzden ben ne Kürtçülüğü, ne Türkçülüğü, ne Arapçılığı, ne Acemçiliği savunurum. Fitneye yol açıyor kardeş. Kemalizm Kürtleri katletmiş, tek Kürtleri değil, Arapları, Türkmenleri, Acemleri de katletmiş kardeş. Bu toprakta yani Acem de var, onlar da insan değil midir kardeşim? Tek Türk de olsa var sonuçta yani, değil mi? Sahabe fethetti, ecdadın torunları gelip bu topraklarda yerleşti kardeş. Biz kalkıp bu Acemleri kötülemeyiz, o da insan değil midir kardeş? Hüküm sahibi Yüce Allah'tır. O yüzden ben bu tür konuları üstten geçiyorum. Çünkü ümmet içerisinde nifak oluşturuyor. Bir Müslüman bir Arap sayısı belli olmayan, Müslüman olmayan Kürt'ten daha hayırlıdır Kur'an'a göre. Müslüman bir Kürt sayısı belli olmayan bir Arap'tan Allah katında bize daha yakındır. Müslüman bir Türk sayısı belli olmayan Kürt ile Arap'tan daha hayırlıdır. Müslüman bir Acem sayısı belli olmayan Kürt, Türk, Arap kadar daha yakındır bize. Yani Kürtçülük, Türkçülük, Arapçılık şeytan yoludur. Kim Allah'ın şeriatını, Allah'ın değerlerine saygı gösteriyorsa, kim insanlığımıza, değerlerimize saygı gösteriyorsa o bizim kardeşimizdir kardeş. Kur'an öyle söylüyor. Kardeşlik İslam kardeşliğidir. İnanan müminler kardeş. Mümin kim? Allah'ın şeriatını kabul edip bütün seni bakıp bu gücüne göre bu Kur'an'ı yaşayan benim kardeşimdir. Tüm Araplar kardeş olmaz, Kürtler, Türkler, Acemler kardeş olmaz. Kürdistan, Türkistan, Arabistan, Acemistan, Zazakistan yok dinimize kardeşim. Allah dedi ey Nuh oğlun senden değil, hanımın senden değil. Ey Lut hanımın senden değil. Ey İbrahim, Ebi Aze senden değil. Ey Muhammed, Ebi Leheb senden değil. Ey Lut hanımı senden değil. Kürt, Türk, Arap, Acemlerden Allah'ı tek ilah ve Rab, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı önder haber kabul edilenler ve gücüne göre Kur'an'ı yaşayanlar bizim kardeşimizdir. Tüm Araplar, tüm Kürtler, Türkler kardeş olmaz. Çünkü inananla inanmayan bir değildir Kur'an diyor. Mücadele 22, Tevbe 23'ü yok yıl. Mümtehine 4'ü. Allah'a şirk koşanları sevemeyiz, bizim kardeşimiz olamaz. Mücadele 5 ve 20 ne diyor? Allah ve Resulüne savaş açanlar alçak insanlardır. 21'de diyor Allah ve Resulleri galip geleceklerdir diyor. Kur'an bunu söylüyor. Sevgi Allah için olması lazım. Ölçüt budur, ben değilim. Hiç kimsenin garantisi yoktur. Cemaatimizi, ırkımızı, tarikatımızı, mezhebimizi Kur'an ve Sünne'nin önüne geçirmeyeceğiz. Benim için bir insan Kürt, Türk, Arap olması önemli değil kardeşim. Bunlar ilk ırkçılık şeytandan geliyor. Ateşi ırkçılığı. İlk dinle kandırmak şeytandan geliyor. İlk dinsizlikle kandırmak yine şeytandan geliyor. Biz ondan da milliyetçilik ve ırkçılık da şeytandan geliyor. Biz bunlardan uzak duracağız. Benim için ölçüt olan bunlardır kardeşim. Başka bir şey demiyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Yeter bu kadar.
Son olarak eklemek istediğim bir şey varsa bitirelim inşallah.
Bizim için öncelikli olan iman. Sonra can, sonra mal. İman giderse canın, can da giderse malın kıymeti yok. Dünyayı dünya eden insandır, insanı insan eden içindeki imandır. İmanı çıkardığın zaman insanın hiçbir kıymeti yok. Hakka yarayan bize yarar, hakka yaramayan bize yaramaz. Bizim için ölçüt Kur'an ve sünnettir. Tarikatımızı, tasavvufu. Seyyid Kutub'un güzel bir sözü var. Tasavvuf veya tarikat Kur'an ve sünneti aşmayacak. Bu bir yorumdur kardeş. Efendimiz ne tasavvufçuydu, ne tarikatçıydı, ne şucudu, ne bucudu, ne Arapçıydı. Sadece Allah onu seçti tüm alemlere, insanlığa kurtuluş yolu içindir. Efendimiz'i kendi çıkarlarımıza alet etmeyeceğiz. Irkını inkar etme, ırkçılık yapma. Tasavvufu, tarikatı, meşrebi, şeyhinizi, hocanızı, seydanızı, mezhebinizi Kur'an'ın ve sünnetin önüne geçirmeyin. Sesinizi Kur'an ve sünnetin Efendimiz'in önüne geçirmeyin. Kur'an'ı topyekûn alırız. Efendimizin vahiy dediği hadisleri alırız. Sünneti alırız. Ama alimlerinizin, hocalarınızın, seydanınızın, tarikatın, tasavvufun düşüncesini Kur'an ve sünnete uyarız. Tarikat %100 doğru yol demek değildir. Yol ve yöntem demektir. Sebil yol ve büyük cadde demektir. Taraik, tarik ile tarikatın çoğuludur Arapçada. Sırat ise %100 doğru yoldur Arapçada. Ana yol ve büyük cadde demek. Sırat-ı müstakim yoluna giyen asla yoldan çıkmaz. Ama tarikatın içine giren yoldan çıkabilir. Ama sırat-ı müstakim Arapçada, Kur'an'da %100 doğru yoldur. Allah sırat-ı müstakime uyun demiş. Cin suresi ayet 11'de ne diyor bir cin? Diyor biz tarikatlara bölündük. İyiler ve kötüler de var. Demek tarikat %100 doğru yol demek değil. Kötü bir şey de demiyorum. Eğer Kur'an ve sünnete uyarsa alırız. Onun dışında bir düşüncedir, bir yorumdur Seyyid Kutub'a göre. Güzellikler Yüce Allah'tandır. Eksiklerimiz varsa da vardır ki nefsimizdendir. Hakkın hatırı dostun hatırından üstündür. Biz Mevdudi de severiz, Seyyid Kutub'u da severiz, İbn Teymiye'yi de, İbn Kayyım, İbn Kesir, İmam-ı Zehebi'yi de severiz. İmam-ı Rabbani, Şeyh Muhittin Arabi, İmam-ı Gazali de, İmam-ı Rabbani de severiz. Abdülkadir Gilani Hazretleri'ni de severiz. Şeyh Muhittin Arabi de severiz. Ama şeyhimizi, seydamızı, içtihatları Kur'an ve sünnetin önüne geçirmeyiz. İyilikler Yüce Allah'tan, kötülükler varsa bizim nefsimizdendir. Teşekkür ederim, hayırlı günler diliyorum.
Hocam yüreğine sağlık.
Baş tacısınız.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.